Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Doritos Risk tadacağız.
Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz, tadacağız işte aynen. Doritos Risk böyle ama bir arkadaşımıza söylemek istiyorum. Nisa Şişman kanalı var. Abone olabilirsiniz. Ondan kopya çektiğimi sanacak yani. Ona bakarak şey yaptım sanacak ama hayır, aslında ben
Herkes yapabilir zaten.
de böyle bir şey yapmak istedim, tatmak istedim. Çekmek istedim videoya. Yanlış anlama sakın izliyorsan bu videoyu. Evet. Hemen poşetimizi gösterelim. Doritos Risk. Diyor ki dikkat, bazı cipsler çok acı. Yazıyor burada.
Evet. Biz paketten yemek istemedik.
Zaten yanıyor.
O yüzden kasaya boşalttık.
Tabağa koyduk. Düzeltelim biraz. Gözükmüyor ama. Evet arkadaşlar.
Evet.
İlk taş kağıt makas yapalım.
<laughs> Yine her zamankinden.
Her zaman yapıyoruz. Azıcık daha gel.
Hadi.
Kim kazanan kaybeden başlasın.
Tamam.
2, 3, 3, 4.
Taş. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yine ben <laughs> hep kaybediyorum. Evet. Bunu seçtim. İnşallah acı değildir. Yok. Acı değil. Acı mı?
Tamam.
Evet, pardon.
Acı değil.
Acı değilmiş.
Değil.
Tekrar şunu tatmak istiyorum.
Niye gösteriyor?
Ve acı.
<laughs> Bana neden acı gelmiyor? Ben de şunu seçiyorum.
Yanıyorum. Zeynep gibi şansım düştü. <laughs>
Acı değil.
İnanamıyorum, yanıyorum. Ah!
Bana neden acı düşmüyor? Çok şanslı.
Acı geldiği için hepsi acı geliyor şu an bana. Zeynep gibi şansım düştü. <laughs> Zeynep de bu arada arkadaşlar Beauty Love kanalı. Onu da abone olabilirsiniz. Abonesiniz, bir şey demem zaten. Acı da acı değil de anlayamadım. Acı mı? <laughs> Yaşasın! Şansım geri döndü. Su içsene.
Ya dur şunu.
Pardon, affedersiniz. Yandım.
Evet, su bitti. Ben doldurmaya gidiyorum.
Evet, benim de tamam sen git, ben ya da evet arkadaşlar, ayran almıştık, ayranı koyduk.
<laughs>
Bu sefer bu yanmaz bu sefer. Evet, ben seçiyorum. Seçmiştim de bıraktım.
Yana kay biraz. Komik.
Acı değil, tatlı.
Acı mı? Tamam, tatlı.
Tatlı. Bir dakika. Ben de
<laughs> Acı mı?
Acı mı? Şansı yaver diye bir dakika. Şu baharatlı, bol baharatlıyı seçmek istiyorum arkadaşlar.
Risk alıyor. Bu arada acı olanlar gerçekten feci acı yani. Hani hayatınızda ilk defa acı biber yiyormuş gibisiniz değil mi?
Çok tatlı geldi şu an.
<laughs> Bunu yemek istiyorum.
Kesin acı. Değil mi?
Hayır.
Genellikle baharatlı olmayanlar acı çıkıyor. Bu da biraz acı gibi.
Acı mı?
Değil.
Sanırım yediğim birazcık acıymış.
<laughs> Hafif acı.
Ah.
Acı mı?
Bakın. Gel. Oh.
Yanıyor değil mi?
Oh. Bence ben bunu yemeyeyim. Ya da
Hepsini bitirmek zorundasın ama. Mecbursun tabii. Dümdüz seçtim.
yanıyor.
Bu arada halen de dudağımda acılıklar var. Bayağı alınıyorum. Acı değil.
Şans, şans, şans. Bence bu acı. <laughs>
Acı gelmesini istiyorum ama. Yanmak daha güzel. Çok gözümde kaldı. Şunu yiyeceğim.
Ay bu da acıymış.
Ve yine acı değil.
Allah kahretsin.
Onu alacaktım.
Baban nerede?
Evet arkadaşlar. Sıra bendeydi. Acı.
Benim yediğim bu arada acı değildi.
Bu içi baharatlı. Bol baharatlı hatta.
Ayranlar falan şöyle.
Benim de halen daha su var.
<laughs> Şuradan içsene. Donuyorum.
Tatlı. Bu arada çok şanslıyım vallahi de.
Güzel. İyi devam ediyoruz.
Yine baharat seçmek istiyorum. Baharatlar bence bana göre tatlı.
6 dakika oldu. 7 olacak hatta şimdi. Ve 7 dakika. Evet. Hadi. Şimdi ben mi seçiyorum? Acı mı?
Tatlı.
Ah dişlerim.
Acı mı? Tamam. Bu da arkadaşlar. Baharatsız ama bence acı.
<laughs> Bence acı.
Tahminlerim yanlış gidiyor ve acı değil.
Benim yediğim biraz acıymış.
Ah acı gelsene. Acı mı?
Bilmiyorum. Değil sanırım.
Ben de bu arada bunu seçtim. Yamuk yumuk ama. Acım ne zaman geldi?
Bu arada şu kadar kaldı.
Aha da acı.
O zaman ben de yiyeyim.
Bu da süper acı. Allah'ım <laughs> isterken geldi. Yanıyorum arkadaşlar. Ben yanınca ya gözlerim ya da burnum kızarıyor.
Burnum kızardı zaten biraz.
Böyle.
<laughs> Ben de bunu seçtim. Biraz baharatlı. Sezinin.
Böyle değil. Acı üstüne tatlı gelince çok güzel oluyor.
Acı mı?
Ama aramda acılık var. Acı mı?
Evet. Yani biraz. İster misin?
İstemem. Maalesef tatlı. İçi baharatlı bunun galiba.
Böyle cipsi birden atınca bayağı acılık oluyor ama küçük küçük ısırınca iyi.
Bence buna bayağı baharat koyuyorlar, o zaman acı oluyor.
Evet.
Bu da hafif acı.
Acı mıydı?
Hafif.
Çok iyi.
Bazıları sanki ketçap tadında. Ketçap. Hayır, anlamaya çalışıyorum, bir dakika.
Aldım.
Değil. Küçük seçmeyeceğim.
Ah, boğazımda takıldı.
İnadıma büyük seçiyorum.
Benimki acı değil. Acı mı?
Değil.
Tamam. Şöyle seçtim.
Ay, teşekkür ederim. Acı değil. Seninki?
Benimki de.
Son bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Doritos Risk'i tattık.
Videomuzun sonuna geldik.
Yani acılar çıktı. Bayağı bir acı arkadaşımıza çıktı. Bana fazla çıkmadı. Neyse. Yani fazla yanmadım. <laughs> Bu videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atmak istiyorsanız, yorumlamak istiyorsanız aşağı. Bir de abone olmak.
Evet. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Evet. Sözünü alın. Görüşürüz.
Görüşürüz.